Gençler tekrar merhaba. Derse başlayalım. Arkadaşlarımız gelir yavaş yavaş. Bugünkü dersimizde önceki hafta yapmış olduğumuz çalışmanın devamını göreceğiz. Bugünkü dersimizde de gelir tablosuna hesapları nasıl aktaracağız? Yani bu maliyet hesapları nasıl aktarılacak? Onları işleyeceğiz gençler. Şimdi bizim gelir tablosu hesaplarımız vardı biliyorsunuz. Gelir tablosu hesaplarında biz maliyet hesaplarında girerek işletmenin yapmış olduğu giderleri gelir tablosuna ekleyebiliyorduk. Yalnız bunun için maliyet hesaplarının aktarılması sırasında bir takım takip etmemiz gereken işlemler var. Bu işlemleri anlatacağım ben size şu anda. Bizim fonksiyon gider hesaplarımız nelerdi? Bir hatırlayalım. İşte araştırma geliştirme giderlerimiz vardı. Pazarlama, satış ve dağıtım giderlerimiz, genel yönetim giderlerimiz ve finansman giderlerimiz vardı. Bizim bu giderleri aktarırken arkadaşlar yansıtma hesabı dediğimiz hesapları kullanmamız gerekiyor. Yansıtma hesapları ne işe yarıyor? Arkadaşlar baktığımız zaman bakın 6 ile başlayan hesap planındaki hesaplar gelir tablosu hesapları. Ama bizim maliyet hesaplarımız 7 ile başlayan hesaplar. Bizim bu 7 ile başlayan hesapları 6 ile başlayan hesaplara dönüştürmemiz gerekiyor. Örneğin burada mesela 750 bizim araştırma ve geliştirme giderlerimizken 630'da da araştırma ve geliştirme giderlerimiz var. Biz buradan direkt bu hesaba aktarım yapamıyoruz. Bu nedenle de yansıtma hesabı dediğimiz yansıtma hesapları var. Bu hesapları kullanıyoruz. Örneğin 750'nin yansıtması yine aynı isimle başlıyor ve kodu değişiyor. 751 yansıtma hesabı adını alıyor ve 630 yine araştırma ve geliştirme hesapları olarak gelir tablosuna aktarmış oluyoruz. Peki biz bu işlemleri niye yapıyoruz? Çocuklarım, şimdi bizim gelir tablomuzda baktığımız zaman, bir saniye şurayı bir küçülteyim. Baktığımız zaman toplam kar veya toplam zararı bulmamız gerekiyor. Bunun için de sadece gelir tablosuna biraz önce de bahsettiğim gibi 6 ile başlayan hesapları atmamız gerekiyor. Bunu atabilmek için de biz 7 ile başlayan hesapları 6 ile başlayan hesaplara dönüştürmemiz gerekiyor. Bu nedenle de yansıtma hesaplarını kullanıyoruz. En son işte 690 hesaba devrediyoruz. 6 ile başlayan tüm hesapları da 690'a devrettiğimiz zaman da işletmenin kar veya zararını bulmuş oluyoruz. Bu işlemleri nasıl yapıyoruz? Çocuklarım, Gider hesaplarımızı ilk önce 630 ile karşılaştırarak yansıtma hesabını kullanıyoruz ve direkt 630 hesaba dönüştürüyoruz. En son bu işlemler bittikten sonra, gelir tablosunu düzenledikten sonra tüm hesaplarımızı 690 hesaba devrediyoruz. Dönem net karı veya zarar hesabına. Buradaki amacımız arkadaşlar 690'a devretmemizdeki 6 ile başlayanlar, biliyorsunuz artık bu gelir tablosunun düzenlenmiş olması demek dönem sonunun gelmiş olması anlamına geliyor. Ve dönem sonunda da artık işletme dönem net karı veya zararını hesaplaması gerekiyor. Bundan dolayı da 690'a devrediyoruz. Örnek bir uygulama yapalım. Örneğin işletmemiz 6 Nisan'da doğalgaz, elektrik ve kira giderleri için %18 KDV hariç 60 bin lira toplam gider yapmış olsun. Ve bu giderlerin %20'si genel yönetim bölümüne, %25'i pazarlama bölümüne, %55'i de araştırma ve geliştirme bölümüne ait olsun. Gider peşin ödenmiş. Yani bu ne demek? Kasadan çıkış yapacağız. Ve ilgili yansıtma hesaplarını 690 hesaba devredene kadar kayıtlarını yapın demiş. Şimdi ilk önce her zaman olduğu gibi hesaplamalarımızı yapalım. Gider toplamamız 60 bin lira. Bunun KDV'si 10.800 lira, 60.000 çarpı %18'den. Yönetim bölümüne düşen tutar neydi? Sadece gider toplamının arkadaşlar. Bakın burada 60 bin liraydı toplam giderimiz. Bunun %20'sini hesapladığımız zaman 12 bin lira yapıyor. Yine pazarlama bölümüne düşen miktar %25, 15 bin lira yapıyor. 60 bin liranın da %55'i 33 bin lira yapıyor. Şu kalemleri topladığımız zaman yine 60 bin lira olarak alıyoruz. Eğer işletme her bir bölüm için ayrı ayrı KDV gideri hesaplıyorsa yine KDV'yi de bu şekilde paylara ayırıp ayrı ayrı birimlere kaydetmemiz gerekiyor. Biz bu örnekte sadece gideri dağıtacağız. KDV'yi toplam ödüyormuş gibi yapacağız ve ayrı bir alt hesap kullanmayacağız gençler. Kayıtlara geçtiğimiz zaman çocuklarım bakın buradaki renklere dikkat edin. Hangi renk büyük deftere ne şekilde işliyor, ne şekilde aktarılıyor. Bunu kolaylaştırmak için renkli renkli yapmaya çalıştım. Direkt ilk kaydımızı yapıyoruz. Gider kaydımız. Hesaplarımızı yazıyoruz. 750 araştırma ve geliştirme giderleri hesabı. Payına 33.000 düşmüştü. Yazıyoruz. 760'ı yazıyoruz. 15.000'di payı. 770 12.000'di. KDV hesabımızı kullanıyoruz. İndirilecek KDV 10.800 ve toplamı 70.800 lira yapıyor KDV ile beraber ve peşin dediği için kasa hesabından çıkış yapıyoruz. Buraya kadar anlattığım bölüm zaten derste işlemiş olduğumuz bölümler. Geçmiş konularda işlemiş olduğumuz bölümler. Bundan sonra bu yansıtmaları nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu yansıtmalarda dikkat etmeniz gereken en önemli kural şu. Gelir tablosu hesaplarına aktarırken bakın burada 630, 631 ve 632 hesaplarımız var. Bu hesaplar yine 750, 760 ve 770'te aynı isimlere sahip. Biz bunu direkt yansıtma hesaplarını kullanarak borçlandırıyoruz 600 hesapları. Yani 751, 761, 771 alacaklı oluyor. Karşısında da borçlu hesabı 630, 631 ve 632 oluyor. Buradaki amacımız yansıtma hesaplarına devredebilmek. Yine tutarlarımızı aynı üst örnekte olduğu gibi hangi bölüme ne kadar gider girilmişse onları yazıyoruz. Ve daha sonra bu artık 751 hesaplar alacaklandıktan sonra bakın burada da yeşil, burada da yeşil. Bu ilk kaydı gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Burada alacaklandıktan sonra bu artık bu hesapları ana hesaplarla yani yansıtma hesabıyla daha önce kullanmış olduğumuz maliyet hesaplarımız olan 7 ile başlayan hesaplarımızda karşılıklı kapatmamız gerekiyor. Bunun için de nedir? Burada alacaklı olmuştu hesabımız bir önceki kayıtta. Bir sonraki kayıtta borçlu yapıyoruz. 750 hesaplarımız ilk kayıttan borçlu olmuştu hatırlıyorsunuz. Ve buradaki kayıtta da alacaklı hale geliyor. Ve bu kayıtla, bu mahsup kaydıdır aynı zamanda. Bu kayıtla bu hesaplarımızı kapatmış oluyoruz. 750 kapandı, 760 kapandı, 770 kapandı. Buradaki tek açık kalan hesabımız ne kaldı çocuklarım? 630'lu hesaplar kaldı. 6 ile başlayan hesaplar kaldı. Bunlar dediğim gibi gelir tablosu hesaplarıdır. Aklınızda bulunsun. Daha sonraki derslerimizde dönem sonu işlemlerinde envanter işlemleri yaparken yine değineceğiz bu konuya. 6 ile başlayan tüm hesaplar dönem sonunda tüm işlemler bittikten sonra 690 hesaba devrolur çocuklarım. Yani 690 hesabın alacağı borçlu çıkarsa kârdır. Borcu çıkarsa işletme zarar etmiş demektir. Burada hemen 630 hesaplarımıza baktığımız zaman 630, 631 ve 632 hesaplar bir önceki hesaptan ne olarak gelmişti? Borçlu olarak gelmişti. Bakın maviyle işaretlemişim. Borçlu olarak gelmişti. Biz bu hesapları kapatabilmek için alacaklandırıyoruz ve alacaklandırdığımız zaman karşısına direkt 690 hesabı yazıp Borçlandırıyor ve bu şekilde bu hesaplar kapanıyor. Şimdi burada açık kalan tek hesabımız çocuklarım 690. Niye 690 açık kaldı? Çocuklarım burada sonuç hesaplarıdır. 690 sonuç hesaplarından bir tanesidir. 690'a ne kadar hesabımız varsa bu hesapları devredeceğiz. Yani 6 ile başlayan tüm hesapları devredeceğiz. Buna örnek olarak 600 yurt dışı satışlar da verebiliriz. Biliyorsunuz 600 yurt dışı satışlar hesabı ilk açılışı alacak bölümünden olan bir hesap. Ve bunu kapatabilmek için de alacaktan olduğu için 600 hesabı borca, karşısına da 690'ı yazdığımız zaman 690 ile 600 bu bölüme gelmiş olacak. Yani 600 hesap alacak bölümüne gelmiş olacak. 600 hesabın alacak bölümüne gelmesi demek ne demek? Bakın 600 hesap gelir hesabıdır. Bir satış yapmışız ve para kazanmışız ve bunu 690'ın alacak kısmına devrederek kapatıyoruz bu hesabı. Yani sonuç olarak ne çıkıyor? 690'ın alacak kısmı eğer fazla çıkarsa borç kısmından kar, 690'ın borç kısmı alacaktan fazla çıkarsa zarar etmiş oluyoruz. Şimdi çocuklarım mikrofonları açalım. Burayla ilgili sorusu olan var mı?
Hocam benim sorum yok da şey ya. Biraz yavaş anlatır mısınız? Not alıyor muyum?
Not almana gerek yok evladım. Ben zaten bunu atacağım birazdan.
Ha, tamam hocam o zaman.
Atacağım yani bu sunuyu atacağım direkt olarak.